ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Putların boyunları kırıldı. İbrahim, güneşi evime sokan kim? Bin Nemrut yüklendi omuzlarına. Bir Nemrud'un ocağını bin uşakla harlasalar ateşi, yine dönüşür İbrahim'e gül. Yanmaktadır, yakılmaktadır, kor olmuştur yürekler. Yeter ihya için bir selamın Bağdat ile Şam'a gül.
Çırpınıyor yüreğim ebabil edasıyla, İçimdeki putları kıracak kim İbrahim? İçimdeki putları kıracak kim İbrahim? İbrahim, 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 İbrahim.
Ey Resulüm, İşte sana böyle Rasullerin hayat hikayelerini anlatıyoruz bu Kur'an'da ki senin imanın artsın, senin ayakların sağlam bassın, yüreğin güçlensin diye. Demek ki bir peygamber hayatı anlatıldığı zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam bile ondan güç kazanıyormuş. Onunla beraber güçleniyormuş. O halde bizler peygamber hayatlarını, peygamberlerin kıssalarını Kur'an'dan okudukça, dinledikçe, öğrendikçe inanınız ki bizim imanımız artıyor, yüreğimiz güçleniyor ve bu dünyadaki adımlarımızı çok daha sağlam basmamızı sağlıyor bu. Onun için diyor ben sana ey Resulüm, Kur'an'da böyle peygamberleri anlatıyoruz diyor. Evet, bugün biz burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan söz edeceğiz. Onun kıssasından, hayat hikayesinden güç alacağız, kuvvet alacağız. Burayı güvenilir bir belde yap, emin bir belde yap, orayı Mekke-i Mükerreme yap, orayı koru her şeyden dedi ya, tamam başka, başka ne dedi? Ve bir de vecnübni ve beniyye en na'budel asnam. Aman ha Rabbim, beni ve oğullarımı, evlatlarımı putlara kul olmaktan aman uzak tut, kurtar bizi ya Rabbi. Bizi putlara kul olmaktan muhafaza buyur, uzak tut bizi bu beladan. Yani bir peygamberin en büyük derdi buydu. Benim evlatlarım, benim oğullarım, kızlarım kimin kulu olacak? Allah'ın kulu mu olacak yoksa başka putların kulu mu olacak diye İbrahim Aleyhisselam'ın inanınız ki en büyük sancısı buydu, kaygısı buydu ömür boyu. Hatta vefat edecek yaşa geldiği halde, ihtiyarladığı halde, ömrünün sonunda ve hatta bir takım evlatları peygamber olduğu halde aynı kaygıyı, aynı endişeyi taşıyordu. Hep beraber cennette beraber eyle. Aman ya Rabbi, ya ayrı düşerlerse onlar, onlar cehennemde olurlarsa ben ne yapacağım diye bir kaygı çekerim canım. Eğer İbrahim Aleyhisselam'ı seviyorsak nedir? Kaygıların en büyüğü evlatlar İçin duyulacak, torunlar için duyulacak. Yani o, onların iyiliğini isteriz ama asıl nedir? Allah'ım, Allah'ım Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. İnanın şu anda var ya Kur'an'da Rabbena diye başlayan ne kadar dua varsa Hazreti İbrahim'in duasıdır yüzde doksanı. Hep onun duasıdır. Onun için bu dualardan güzelce seçilerek bu şehrin, madem ki Hazreti İbrahim'in şehridir, bu şehrin en önemli yerlerine o güzel bir şekilde yazılmalıdır. Yazılmalıdır. Ve bu okuduğum ayetler yazılmalıdır. Ve hatta bir öyle bir yer seçilmelidir ki, yani oraya da ben batıp batıp gidenleri, kaybolup gidenleri sevmem yazılmalıdır. Bu çok önemli bir olaydır. Çünkü bugün dünya insanı batıp batıp giden yaldızlı çollara kendisini kaptırmış, taptı, tapınıp duruyor. Ama İbrahim Aleyhisselam ne dedi? قَالَ لَا اُحِبُّ الْآفِلِينَ. Ben böyle batıp batıp gidenleri sevmem dedi. Bunlar yazılmalıdır. Onun duaları yazılmalıdır. Evlatları için çırpınışı yazılmalıdır. Ve insanlığa örnekliği şehrin dört bir tarafına işlenmelidir. Ve yine sadece böyle, böyle bunlar değil, bu şehrin ileri gelenleri, bu şehrin yöneticileri, ileri gelenleri, üniversiteleri, Hazreti İbrahim adına bütün dünyadaki alimleri toplayıp burada ciddi oturumlar yapılmalıdır. Ciddi kitaplar yazılmalıdır ve okullarda her yerde işte bundan daha büyük bir hazine olur mu ya? Bundan nasıl gafil olabiliyoruz biz? Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, biz Hazreti İbrahim'le beraber Urfa'nın ve civarının yeniden dirilişini göreceğiz inanınız ki. Çünkü Allah-u Teala madem ki bu peygamberi burada yarattı, burada yaşattı, bu önemli bir olaydır. Bu öylesine önemli bir olaydır ki yani inanınız görüyoruz daha. Yani tamamen gafil değilsiniz. Urfa'nın öyle güzellikleri var ki inanın şu haliyle bile Hazreti İbrahim'i hatırlatıyor elhamdülillah. Gündüz anlattılar da yani öyle güzel şeyler var ki birileri kışkırtmışlar, gelmişler ya burada bu kadar göçmen var ya, bu kadar sığınmacı var ya, bilmem altı yüz yedi yüz bin sığınmacı. Bunlar yani şey yapmıyorlar mı, bundan başımız dertte değil mi? Ya hayır ya, bura İbrahim Aleyhisselam'ın şehri, İbrahim Aleyhisselam'ın en büyük Nedir? Onun sofrasıdır. Onun sofrasıdır. Urfa'ya yakışan da işte bu gelenlere böyle bu sofrayı açmaktır deyince şaşırıp kalmışlar. Elhamdülillah yani var. Urfa'da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kokusu var. Caddelerinde, inanın evlerinde, çok yerinde bunu görüyoruz. İnsanların simasında da bunu görüyoruz. Yani size bir şey söyleyeyim. Eğer var ya İbrahim Aleyhisselam'ı çıkarın Urfa'dan, hiçbir şey kalmaz geriye. Urfa diye bir şey kalmaz. Taş yığınları kalır, binalar kalır. Eğer İbrahim Aleyhisselam'ı çekin alın, onun adını unutturun burada, bitersiniz, tükenirsiniz vallahi. Onun için muhterem kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın kadri kıymetini bilelim. Düşünün ya, kainatın Rabbi, yıldızların Rabbi, uzayın Rabbi, şu dünyada, küçücük dünyada kendisine yani halil seçmiş. Cebrail dura dura, Mikail dura dura, yerleri gökleri dolduran, uzayı dolduran melekler dura dura, Allah-u Teala vettekazallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i kendisine halil edindi. Öyle basit bir olay değil ha. Allah İbrahim'i kendisine halil edindi.
Olsun. Bu etkinlikteki amacımız e, peygamberlerin atası olan Hazreti İbrahim'i yolunu bilmek, yolunu anlamak ve onun e, yöntemlerini hayatımıza uygulamak. Hazreti İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz peygamber, şehrimizle özdeşleşmiş olan bir peygamber. Peygamber Hazreti İbrahim peygamberlerin atasıdır. Peygamberlerin atası olmasından dolayı da bütün peygamberlerin e, onun yolunu takip ettiğini biliyoruz. Hazreti İbrahim e, bütün e, insanlığa bir numunedir. Put kıran özelliğiyle, e, tevhidi düşüncesiyle, tevhidi e, yayma özelliğiyle, Hazreti Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın ona tek başına bir ümmettir demesiyle ve Hazreti İbrahim'in Şanlıurfa'da e, şehirle birlikte, kültürüyle birlikte bütünleşmesiyle bizim için bir numunedir. Bir e, örnek alacağımız bir şahsiyettir. Allah'ın e, peygamberleridir, e, peygamberlerin atasıdır. Bundan dolayı Hazreti İbrahim'i daha iyi anlamalıyız. Hazreti İbrahim'i e, hayatını e, neslimize daha iyi anlatmalıyız. Neslimize anlatırsak Hazreti İbrahim'in kişiliğini, misafirperverliğini, dostluğunu, çünkü alemlerin Rabbi olan Allah onu Halilim diye sıfatlandırdı. O şekilde Kur'an-ı Kerim'de beyan etti ve öyle andı. E biz de inşallah Urfalılar olarak, peygamber sevdaları olarak Hazreti İbrahim'in yolunu, Halil olarak yolunu devam ettirmeyi amaçlama, amaçlayarak Hazreti İbrahim'i tanıtmaya, anlamaya çalışıyoruz ve bununla ilgili etkinlik yapıyoruz. Allah razı olsun.
Evet, Hz.İbrahim İslam dini için ve aslında bütün dinler için e, çok önemli e, bir peygamberdir. Hazreti İbrahim'in özellikle İslam'da tevhid inancında küfre ve zalimlere karşı dik duruşuyla özellikle İslam toplumuna örneklik eden bir peygamberdir ve bütün peygamberlerin atası olması hasebiyle de bizim için çok kıymetli ve değerlidir. Allah razı olsun, peygamber sevdalıları her dönemde, her yıl Hazreti İbrahim'i anma ve anlama programı düzenleyerek bu konuda halkımızın bilinçlenmesine ve Hazreti İbrahim'i layıkıyla, hakkıyla tanıma gayretlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz. Hazreti İbrahim'i anlamadan İslam'ı anlamak mümkün değildir. Yani Hazreti İbrahim'i anlamak adına yapılan tüm çalışmalardan dolayı da Peygamber sevdalarına tekrardan tekrardan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.